Bugün sizlerle Telegram botu vasıtasıyla milyonlarca insana ulaşmış, Binance'in direkt desteğini alan Blum'un ne zaman listelenebileceği, fiyatının ne olabileceği ve hangi borsalarda bu listelenmenin olacağını konuşacağız. Onun dışında küçük bir Doge balığı vereceğim ve üzerine çekiliş serimizin ikinci günü. Yani bir arkadaşımız 50 dolar kazanacak. Bunun kodunu ve neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. O yüzden algoritmayı çalıştıralım diye siz bu videoyu beğendikten hemen sonra bölümümüze geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar çekiliş dedim, bir arkadaşımıza 50 dolar vereceğiz dedim. Bunun için yapacağınız şey şu. Videonun ortalarına doğru bir tane kod paylaşacağım. Yaklaşık 3-5 saniyelik böyle videoda görünecek. Onu bu videoyla alakalı Twitter'ıma gidip pinlediğim tweet'e yorum yapacaksınız. Bu kişiler arasında doğru yorumu yapanlar arasında da bir çekiliş yapılacak. Bir arkadaşımız 50 dolar kazanacak. Bu şekilde işliyor. O yüzden ortaları kaçırmayın, o kodu bulmaya çalışın. Bu başta söylediğim birçoğumuzun bildiği uzun süredir de airdrop alabilmek adına ücretsiz bir şekilde hem oyununu oynadığımız, varsa arkadaşlarımızı davet ettiğimiz Blum Telegram botu arkadaşlar. Birçoğu milyonlarca kişi kendine çekti ve çekmeye de devam ediyor. Bu tarz botların bir süre sonra doyuma ulaşacağını düşünmekteyim. Çünkü her şirket bir bot yaparsa insanlar neye gireceğini şaşırır. Belli bir dönemde trend olur, sonra da yavaş yavaş artık bitmeye başlar. Belki bir sonraki koşuya kadar diyelim. Neyse, şimdilik Blum'la alakalı listelenme tarihi olarak Ağustos konuşuluyor. Bu önümüzdeki ay yani. Fakat bazı böyle Telegram botları bir tık daha uzatabiliyor. Yani listelenme değil de belki oyunun bitiş tarihi Ağustos olup sonrasındaki bir ayda listelenmesi gelebilir. Bu güzel, her şey iyi ama hangi borsalarda listelenecek diyorsanız şöyle ekrana bir tane yazı veriyorum. Binance Labs'in direkt desteğini aldı Blum arkadaşlar. Başından beri böyleydi. Bu yüzden Binance Labs'e gelen projelerin %99'u bir problem yaşamadıysa şayet bu süreçte zaten Binance'te listeleniyor. O yüzden birçoğumuzun düşündüğü, yani Blum'u kullanan ya da kullanmak isteyen ya da konsepti duyan birçoğumuzun bildiği Blum'un Binance'te tahmini olarak yüksek ihtimalle diyelim listeleneceği. Bildiğiniz üzere Binance listelenme daha olmadan haberi geldiği zaman bile coinler 5x, 10x vesaire yapabiliyor. Listelendikten sonra da büyük yatırımlar aldığı için daha da iyi yerlere hani potansiyel olarak gelebiliyor. Bu güzel. Zaten Binance'e girdiği için birçok büyük borsa, Tier 1 dediğimiz en üstteki borsalarda bunu kapışıyor. Genelde bundan neler oluyor? Bybit oluyor, OKEx oluyor, HTX oluyor, KuCoin oluyor, Gate.io oluyor. Hani bu Tier 1 diyebileceğimiz. Bunun dışında işte Tier 2'ler, MEXC, Bitget gibi borsalarda bunu takip ediyor. Çoğunlukla bu şekilde işliyor. Benim tahmin ettiğim Binance'e zaten girerse bütün bu diğer borsaların hepsinden okey alabileceği yönünde olacak. Onu da dediğim gibi Ağustos ya da bir ay sonrasında görebilme ihtimalimiz var. Peki tamam, listelenme geliyor. Bu kadar yere girecek. Fiyat ne olacak? Hani bizim için önemli olan o değil mi? Orada o kadar puan biriktiriyoruz. Şöyle bir şey olabilir. Notcoin'de yanlış hatırlamıyorsam 1000'e bölmüşlerdi total puanları. Ondan sonra belli bir kısım verilmişti insanlara. Burada da ya öyle ya da biraz daha azına yapma ihtimalleri olabilir. Çünkü puanlar hani buradan topladığınız tokenlar da diyebiliriz.
Kazdığınız aynı şekilde düşmüyor. Yani o yüzden de belki farklı bir bölme işlemine gidebilirler. Elinizdeki tokenlar işte 100 bin biriktirdiyseniz belki 100'e bölecekler onu gibi düşünebilirsiniz. Bunu tabi bilmiyoruz. Yakın dönemde listelenmeye daha yakın. Ne kadar oyuncusu var vesaire, ne kadar puan biriktirmiş. Bunların hepsini öğrendikten sonra ne yapacaklarını göreceğiz. Ona göre de elimizde bir rakam olacak. Yalnız şunu da hatırlatıyorum. Yakın dönemlerine geldiği zaman listelenmenin bir pre-market olayı olacak. Mesela Bybit bunu çok yapıyor. KuCoin çok yapıyor. Tokenlar daha listelenmeden pre-market oluyor. Yani insanların tahmini olarak bu token'ın fiyatı şu olacak diyorlar. Orada alım satım yapıyorlar. Buradan da güzel bir para kazanma şansı olabilir. Sadece bu token'ı elinde ücretsiz biriktirenlerin bir de üzerine orada da alım satım yaparak fırsatlar yaratılabilir. Bu da ayrı bir konu olarak kalsın kenardan. Arkadaşlar burada görebiliyorsunuz benim Blum hesabım. Açtığınız zaman ben linki paylaşırım da istiyorsanız oradan yapın, istiyorsanız internetten bulabilirsiniz. Belli bir miktarda biriktirdim token burada. Sağ olsun bu toplulukların gücüyle olabiliyor. Tabii ki bloggerların ayrı bir ayrıcalığı var bununla alakalı. Ama referanssız bir şekilde Notcoin'den 600 küsür dolar aldığım için, hatta bekleseydim 3000 dolara vesaire çıkabileceği için hani burada da güzel bir sonuç bekliyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Referanssız bile olsa yapan insanlar var. Şöyle göstermiş olayım. Bakın drop game var. Buraya play tuşuna basınca buradan her gün günlük check-in yaparsanız 7 tane bilet veriyor. 7 kere oynayabiliyorsunuz. Benim zamanım olmadığı için bayağı bir birikti. Hani ben yapamıyorum açıkçası. Bir ara oturacağım oynayacağım umarım. Onun dışında şurada farming tuşu var. 57'ye çıkınca tekrar basıyorsunuz. O tokenları biriktiriyor, sonra tekrar başlıyor. Her 8 saatte bir olması lazım. Buradan yapabiliyorsunuz. Sonrasında tasks'lar var. Yani görevler. Burada birçok görev var arkadaşlar yapılması gereken. Ben birçoğunu yapmışım. Buradan tokenları, ücretsiz puanları daha doğrusu toplayabilirsiniz. Yine onun dışında bir de çok basit bir şekilde friends kısmı var. Arkadaşlarınız. Bakın şurada şöyle bir şey göstereceğim aşağıda. Hadi bir kişinin 321, okey, bu da blogger bir arkadaşımız olabilir, bilmiyorum açıkçası. Bayağı bir toplamış ama 10 kişi sadece, bakın bunlarda da 10 kişi var, 5 kişi var. 100 bini geçebilmişler. Bunların belki de ne kadara bölüneceğini bilmiyoruz ama güzel bir rakam elde etme şansları olabilir. Paradan bahsediyorum buradan. Hani normal referanssız gitmiş olsalar bile böyle. 5 kişi çok fazla bir referans sayılmaz açıkçası bu. O yüzden hala şansımız var. Bir de Ağustos diyorlar. Ağustos'un sonrasına da kalırsa daha 2-3 ayımız var. Yani buradan güzel bir puan çıkartma şansınız hala var. Zamanınız hala var. O yüzden dediğim gibi linki aşağı vereceğim. İstiyorsanız yapabilirsiniz oradan. Şimdi videonun başında sizlere bir tane küçük Doge balığı vereceğim diyordum. Ya şu ana kadar birçok Doge projesine girdik. Dogecoin 20 vardı, işte Dogeverse vardı vesaire. Bunlardan şansımız çok fazla tutmadı açıkçası. Kimi borsalara girdiler falan ama bilmiyorum düşüş dönemine mi denk geldi. Meme coin'lerin yani tersi böyle oluyor işte. Kötü gidince hiçbir şeye yaramıyor. Bazen çok iyi gidiyor. Bir tane coin'den 160-150x alıyorsunuz. İşte biz onu arıyoruz. 10 tanesi çürük çıkıyor, bir tanesi iyi çıkıyor gibi. Şu ana kadar iyi gidiyorduk ama bir tık düşüş geldi. Bu meme coin'lerin trendinin az çok dönmesinden de kaynaklı olabilir. O yüzden ben en azından bulduğum ya da gözümün üstünde olabileceği belli bir kıstasa geçerse belki alım yapabileceğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Bunun belki alım yapabileceğim diyorum çünkü göstermiş olayım sizlere. Bakın Doge 2014.
Bunun sebebi şu, 2014 olmasının o dönemde çıktı zaten. Onu kutlamak üzerine oluşturulmuş belki bir hype yapabilecek token. Neden hype yapabilecek diyorum? Şu an daha yapmamış o hype'ı. Onu da söyleyeceğim sebebini. Bakın featured in birçok yerde çıkmış işte. Technopedia, News BTC, işte Coinpedia, Crypto News. Bilinen yerler bunlar. Belli ki hani yani birçok kişiye ulaşacak, bir topluluğu olacak gibi duruyor. Onun dışında audit'i de var. Şuraya da göstereyim. Onun dışında genelde baktığım projelerde meme token bile olsa bunu bulmak iyi olabiliyor. Bir artı sayılabiliyor bizim için. Topluluk var. Okey, güzel. Doge hani bilinen bir isimle çıkmış. Diğer Doge'ler tutmadı. Bu tutar mı? Gerçekten bilmiyorum. En azından küçük bir şans denenebilir. Belli bir yere geldikten sonra o yeri dediğim gibi söyleyeceğim şimdi sizlere. Bakın Solid Proof tarafından yaptırılmış audit'i. Şöyle bir aşağı inelim. Genelde şunlara bakıyorum ben. Burada yeşilleri görmeyi seviyorum çünkü bu doğru sayılıyor. Yani okey diyebileceğiniz diyelim. Contract ownership is renounced. Yani kontrat işte tamamıyla bu sahipliğinden vazgeçilmiş diyor. Bu da ne demek? Herhangi bir değişiklik, akıllı kontratı falan değiştiremiyorlar. Yani herhangi bir şekilde kepenkleri kapatıp gidemiyorlar demek projede. Likidite orada kilitli kalıyor belli bir zaman sonra, bu da vardır diye tahmin ediyorum aşağı indiğinizde zaten. Yeni tokenlar oluşturamıyorlar mesela. Bu özellikleriyle işte okey sayılabiliyor. Genelde böyle bakılır zaten auditlere baktığınız zaman. Bu yanı da güzel. Okey, benim için tamam ama şu kısmı önemli. Bakın bir hype olduktan sonra ne kadar para girdiği de önemlidir burada. Bu projenin içerisine. Ne kadar bir hedefi var? En azından başlangıç hedefi 1.3 milyon dolar. Burada ne kadar birikmiş? Daha 100 bin dolar birikmiş arkadaşlar. Bu daha çok başında yolun. Yani bunun en azından bir 3-4 ayı falan daha var. O yüzden belki şimdi girmektense biraz daha böyle atıyorum bir bookmark yapın. Kenarda tutun bu siteyi. Doge'nin sadece isim benzerliğinden belki işte bu kutlama, şu aşağıdaki topluluklara oynamasından vesaire. Ha oldu ya, bu 1 milyon dolara doğru geldi gibi. Şu ilk hedefleri 1.3 milyon dolara yakın sayılıyor. O zaman şöyle bir 50 doları belki 100 dolar arasını düşünebilirim. Ama o zaman. Şimdilik hani biraz daha böyle gözüm üstünde olacak. Herhangi bir yatırım yapmayacağım. Ama küçük bir bahsedeyim. Yapmak isteyenler ya da sonrasından düşünecekler için. Tekrar video yapar mıyım konusundan bahseder miyim bilmiyorum. Sadece işte hani meme token severler için ben de onlardan biri olarak bahsetmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere de. Bakın aşağı indiğiniz zaman ETH ağında var. Connect Wallet diyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Önce onu bir göstermiş olayım daha doğrusu. Onayla diyelim. Ağı değiştiriyorum çünkü Ethereum ağı diyor. Bakın burada BNB ağıyla da alamıyorsunuz en azından. Şimdilik küçük bir eksi sayılabilir çünkü komisyonlar daha fazla Ethereum'da. Keşke BNB'de olsaymış, orada kolay oluyor çünkü her şey. Hem de ucuz oluyor daha doğrusu. Ethereum ağında alabiliyorsunuz. ETH ile ya da USDT ile alabiliyorsunuz. Bu şekilde tıkladıktan sonra elinizdeki cüzdanınızdaki miktarla burada Buy Now diyorsunuz. Ya da Buy and Stake de diyebilirsiniz. Stake yaparsanız da %12.800 ki düşecek bu belli ki bir yüzdesi varmış. Bu da yavaş yavaş düşerek azalıyor. Size daha fazla coin verilmiş oluyor. Genelde ben stake yapmamayı tercih ediyorum. Bu benim kendi kişisel tercihim. Hani çıktığı zaman belli bir kısmını satıyorum, kar elde ediyorum falan. Bu yüzden zaten tercih etmiyorum. Kar elde edebiliyorsam onu da yapıyorum, öyle söyleyeyim.
Buy Now'a tıklıyorsunuz ve işlemler otomatik gerçekleşiyor. Dediğim gibi biraz daha böyle yaklaştıkça şu 1 milyona doğru o zaman riski almayı düşünebilirim. Ama tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar sizlere. Her bölümde artık en azından bir 10 kere söylüyorumdur bunu. Meme coinler riskli coinler. Diğerleri riskli, meme coinler daha da. 0, 100 ya 0'a gider ya 100'e gider ya da daha fazlasına gider. Daha azına inemeyeceği için. O yüzden bunu lütfen aklınızda bulundurarak bütün işlemleri yaparsanız sizin için de yatırımınız için de paranız için de çok daha iyi olacaktır. Özellikle de gelecek için. Süper. Blum'la alakalı konuşmuş olduk. Bakalım ne zaman listelenecek ve bize ne kadar para kazandırabilecek. Onun üzerine küçük bir balık verdim ve çekilişi lütfen unutmayın. Kodu bakın ortalarda bulabilirsiniz dedim. Umarım görmüşsünüzdür, kaçırmamışsınızdır. Bununla alakalı, bu videoyla alakalı tweet'e gidip oraya yorum yapın o kodu. O kişilerin arasından bir kişi 50 dolar alacak dediğim gibi. Yarın da var. Üçüncü günümüz çekilişte 75 dolar vereceğiz bir arkadaşımıza. O yüzden onda da şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Yine hazır Twitter'ıma da gelmişken orayı da takip etmeyi unutmayın. Onun dışında burada verdiğim bilgileri yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.